Seni kaybetmekten ne kadar çok korktuğumu tahmin bile edemezsin.
Farkındayım abi.
Fakat Pedro, tüm bunlar senin akılsızlığın yüzünden başımıza geldi. Bunu biliyorsun değil mi? O Meryem'e olan saplantın yüzünden başımıza neler getirdin.
Ben kaçırmasaydım ele geçireceklerdi abi. Ele geçirmesinler diye.
Bari yalan söylerken gözüme bakma Pedro, tamam mı? Adamlarını önceden pusulandırmıştın. Saldırı olmasaydı da bir şekilde Meryem'i amiralin elinden kaçıracaktın. Sen kime yalan söylediğini zannediyorsun ha? Oruç'la Hızır kadınlarını kurtarmak için geriye çekildiler. Yoksa onların kellesini hemen oracıkta alabilirdik. Ve kafalarını kralımıza gönderir bizi affederdi. Şimdi ne yapacağız? Tekrar saldırıya geçmek zorundayız. Nelere mal olduğunun farkında mısın? Bana bak. Bir daha benden izin almadan aşık bile olmayacaksın. Anladın mı?
Anladım abi.
Mi amor. Cezayir'den müjde geldi. Isabel ve Meryem ölmüş.
Söylemiştim sana öleceklerini.
Keşke Meryem yaşasaydı.
Hala mı Meryem diyorsun sen? O iki kadın ölmeliydi ve öldüler. Meryem'i ben vurdum. Gözümü kırpmadan sıktım kardeşimi vuran kadına. Yoksa seni öldürecekti. Hem yaşasaydı Hızır'ın olacaktı yine. Sana ait olmadıysa Hızır'ı da kalmadı. Hı?
Doğru söylüyorsun abi. Bana ait olmayan Hızır'a da ait olmadı. Artık güzelliğiyle toprağın bağrını süsler.
O iki kadının ölümü Cicel baskınının intikamıdır. Oruç ve Hızır'a verdiğimiz bu büyük acı en ağır bedel oldu.
Yetmez Rosa, yetmez. Biliyorsun krala kendimizi affettirmemiz gerek. Onun için de Hızır'ın ve Oruç'un kellesini ona göndermemiz gerek. Onlar harekete geçmeden biz hemen işimizi bitireceğiz.